Kıymetli Cimin Yaşam kanalının kıymetli izleyicileri, şu an bahçemizdeyiz. Şu gördükleriniz bamya. Zor bitti ama sonunda bitti. Mücadele ettik. Evet, buradakiler de kapya biber. Bunlar da güzel oldu. Evet, bu sıra bu sıra ve yaklaşık on sıra kapya biberimiz var. Burada da güzel dört sıra domates. Hangi domates? Bunlar linde domates. Salçalığa güzel gidiyor. Gördüğünüz gibi. Burada patlıcan az bir şey. Burada da yerli domates. Bunlar da güzel oldu. İnşallah her şey güzel olacak. Çalışmak zor, emek zor. Tabii alırken biraz pahalı gibi geliyor ama üretince, o zahmeti görünce aslında pahalı olmadığını da farkına varmış oluyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet kıymetli takipçilerimiz. Bunlar da Erzincan şeker fasulyesi. Şeker fasulyesi güzel oldu. Sonradan diktiklerimiz de bitti ama şu anda da ot bastırdı. Otla mücadele etmemiz gerekiyor. Bugün yarın gereken müdahale yapacağız. Ama sanki güzel oldu yani. Bahçemiz tam kapladı bahçemizi. Evet, gördüğünüz gibi çok şahane oldu. Ama tabi otunu da güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendin izlersin.